Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugün de İbret Aldın mı programımızla huzurlarınızdayız. Kıymetli dostlar, İbret Aldın mı programlarımızda geldiğimiz nokta itibariyle Ad kavminin ve Hazreti Hud'un karşılıklı diyalogları, münasebetleri, mücadelesi, bunları çalışıyoruz. Ve özellikle kavmine karşı Hazreti Hud'un nasıl bir dil kullandığı, nasıl bir tebliğ yöntemi kullandığı, neleri ön plana çıkardığı, neleri geride tuttuğu, bu konular üzerine efendim eğilmiştik en son programımızda. Ve orada birkaç nokta kalmıştı. Hazreti Hud'un kullandığı argümanlar, yaklaşım tarzı açısından. Ardından da kavminin akıbetini ele almayı düşünüyoruz. Çünkü kıssalarda ibret alınacak en önemli noktalardan biri de helak meselesidir. Ve bu helakin kavimde nasıl tecelli ettiğinin bize tezahürleriyle beraber anlaşılmasıdır. Bunun üzerine inşallah durmayı planlıyoruz. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin, Allah kolaylık versin. Hocam az önce de arz ettiğim gibi birkaç nokta kalmıştı. Hazreti Hud'un kullandığı yaklaşım tarzı açısından kavmine karşı mukabelesi demiştik biz ona. Arzu ederseniz birkaç noktayı çalışalım. Diğer programımızla bağlantısını kuralım. Ondan sonra da kavmin akıbetine yoğunlaşalım.
Evet.
İnşallah. Buyurun.
Bir önceki programda kavminin Hazreti Hud'a yönelik suçlayıcı ifadeleri başlığında bir sunum yapmıştık ve ona işte aklı sefih adam, yalancı suçlamalarına karşılık Hazreti Hud'un çok evrensel diyebileceğimiz bir tutumunu kardeşlerimize aktarmaya gayret etmiştik. Birkaç nokta daha var sizin de ifade ettiğiniz gibi. Bunlar da çok önemli çünkü bir inkarcı toplumun inkarcılıklarını neyin üzerine temellendirdikleri noktasında önemsiyorum bu söyleyeceklerimi. Tabii bunların neler söylediklerine kendimiz bir katkıda bulunmayacağız. Doğrudan ayetlerin bize öğrettiği cümleleri bugün nasıl anlamak durumundayız? Hazreti Hud bu söylenenlere karşı nasıl mukabelede bulunmuş? Onu kardeşlerimizle paylaşmak istiyorum. İkinci tutumları Hazreti Hud'a karşı demişler ki Araf suresinin 70. ayetinde. Galu eci'tena. Sen şimdi bize şununla mı geldin yani? Şunu mu getirdin bize? Lina'budallaha vahdehu. Yani biz şimdi tek Allah'a kulluk yapacağız. Bunu mu diyorsun? Ve nezere ma kâne ya'budu âbâuna. Atalarımızın kulluk yapmakta olduğu şeyleri terk edeceğimizi, terk etmemiz gerektiğini, Allah'a tek başına kulluk yapmamız gerektiğini mi bize söylüyorsun? Bununla mı geldin bize diye. Şimdi ve nezere ma kâne ya'budu âbâuna. Buradaki ma edatı önemli bir edat. Belli ki bu kavim put diye yaptıkları bir takım nesneleri aslında kastediyorlar. Her ne kadar biz bu putperestliğin arka planında böyle sevilen, özlem duyulan, belki hayran olunan bir takım insanların sembollüğünde bir takım putlar geliştirdiklerini, yaptıklarını söylemiş olsak da Kur'an-ı Kerim bunların önemli bir bölümünün artık cansız nesnel varlıklar olduğunu söylüyor. Hazreti Nuh'un kıssasını anlatırken orada 5 tane putun adını söylemiştik. Ved, Suva, Yavuz, Yavuk, Nesr adında 5 put. Ama bunlar hep daha önceden salih insanlar olarak bilinen bir takım kişilerin sembollüğünde geliştirilmiş putlar. Onlar işte kartal şeklinde, aslan şeklinde filan değişik şekillerde sembolize etmişler.
Evet.
Bunlar da belli ki bunların ilah dediği, alihe dediği şeyler aslında böyle putlaştırılmış şeyler.
Kişiler diyorlar.
Evet, kişiler ama artık kişi olarak canlı insan ruhu olan varlık olarak kastetmiyorlar. Öyle olsaydı men edatı kullanılacaktı. Men değil, ma edatının kullanılması böyle bir mahiyetin onların zihninde bulunduğunu bize gösteriyor. Bununla ilgili bir şey daha söyleyeceğim ancak tam da Ahkaf suresinde, yani bu kavmin anlatıldığı ve adını da kavimden alan bu Ahkaf suresinin 22. ayetinde gene onların bir sözü var. Galü demişler ki Hazreti Hud'a, Eci'tena, şununla mı geldin, şunu mu getirdin bize? Lite'fikena an alihetina. Yani tanrılarımızdan yüz çevirmek. Yüz çevirmemizi sağlamak için mi geldin? Şimdi bu lite'fikena, efeke, ifk kelimesi iftira demek. Yani sanki kendi kabulleri doğruymuş, onlara itibar etmemek, onlara kulluk yapmamak, onlara tapmamak noktasındaki çağrı sanki bir iftira imiş gibi öyle algılıyor adam. Lite'fikena an alihetina. Hatta bu lite'fikena fiiline bizi ilahlarımızdan soğutmak mı istiyorsun?
Bizim onlardan yüz çevirmemizi mi istiyorsun? Yani bir alışkanlığı ortaya koyup ve nezere mâ kâne ya'budu âbâuna. Atalarımızın tapa geldiği şeyleri terk etmemizi mi bizden istiyorsun diye böyle bir mukabeleleri var. Bu neyi gösterir? Bu şunu gösterir. Taklit denen şey işte insanın azabını kendisinin hazırlaması demektir. Taklit şeytani bir dürtüdür.
Evet.
Biz bunu Lokman suresinde taklit, şeytan ve cehennem üçlüsü olarak görürüz. Orada Yüce Allah buyuruyor ki ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Onlara Allah'ın indirdiği hakikatlere tabi olun, onların peşinden gidin dendiği zaman galu şu cevabı vermişler. Bel hayır, nettebi'u ma vecedna aleyhi abana. Biz atalarımızı neyin üzerinde bulduysak ona tabi oluruz.
Bulduz.
Evelev kâne şeytanu yed'ûhum ilâ azâbis sa'ir. Peki şeytan onları yakıcı bir azaba çağırıyor olsa da mı böyle? Belli ki taklit bir şeytan öğretisidir. Yani öteden beri böyle geliyor, böyle gitsin yani.
Böyle gitsin.
Çünkü ondan memnun. Sorgulamayan, akletmeyen, aklını çalıştırmayan ve bir takım geleneksel kabullere hiç sorgulamadan kendini şartlandırmışlık tam da şeytanın ekmeğine yağ sürmektir. Ama bu sadece şeytani bir eylem olarak tanıtılmakla bırakılmıyor. Sonunun ateş azabı olduğunu söylüyor. Belli ki bu taklit denen şey sonu yanmayla, kavrulmayla şekillenecek bir inanç bataklığıdır.
Evet.
Onlarda bu hastalık var. Hazreti Nuh'un kıssasında da işlerken bunu görmüştük. İşte Hazreti Hud'un kıssasında da kavminin, Ad kavminin böyle bir şartlanmışlık içerisinde bulunduğunu net bir şekilde görüyoruz. Bununla kalmıyorlar. Diyorlar ki başka bir üçüncü bir nokta.
Üçüncü bir nokta.
Üçüncü bir nokta Hud suresinden bu ayeti de aktarmak istiyorum. Zaten sureye adını Hazreti Hud'dan dolayı verdiler. Demişler ki 53. ayeti. Kalu ya Hudu. Ey Hud. Hazreti Hud onlara ey kavmim diye sahiplenici bir üslupla seslenirken onlar ismen hitap ediyorlar. Hani kalu ya ehi diyebilirlerdi yani. Yani veya ey işte bizim akrabadan filan böyle bir şey kullanmıyorlar. Onlar dışlayıcı bir üslupla hitap ediyorlar.
Hud.
Hazreti Hud sahiplenici bir üslup takınıyor. Kalu ya Hudu. Ey Hud.
Ma ci'tena bi beyinet. Sen bize hiçbir beyine getirmedin. Yani sen bize hiçbir delil getirmedin. Dolayısıyla ve ma nahnu bitariki alihetina an kavlike. Şimdi senin bu sözlerin nedeniyle biz ilahlarımızı terk edecek değiliz. Dahası ve ma nahnu leke bi müminin, biz sana hiç inanmıyor ve güvenmiyoruz. Ne demek bu? Sen bize bir beyine getirmedin. Bir delil, bir burhan, efendim bir hakikatin belgesini getirmedin. Peki bir önceki programda söylemiştik. Übelliğuküm risalati Rabbi.
Evet.
Ben Rabbimin öğretilerini size tebliğ ediyorum. Ve ene leküm nasihun eminun. Ben çok güvenilir bir nasihatçı, davetçiyim demişti.
Evet.
Eve acibtum en caeküm zikrun min rabbikum ala raculin minkum liyunzirekum. Yani sizin kardeşlerinizden, sizden bir adama Rabbinizden bir hakikat gelmesine mi şaşırıyorsunuz?
Demişti.
Demişti. Hatta Allah'ın onlara yönelik çeşitli nimetlerini hatırlatmıştı. Peki bunlar buna rağmen niye sen bize bir delil, beyine, belge getirmedin diyorlar.
Diyorlar.
Onların demek istediği şu. Sen bize bizim istediğimiz türden şeyler getirmedin demektir. Yoksa evet.
Kendince getirdin. Bizim tarzımızda değil.
Evet. Yani onun söylediği şeyleri bir beyine gibi de görmüyorlar. Ve ma nahnu bitariki alihetina an kavlike. Senin sözünden dolayı ilahlarımızı terk edecek değiliz diyorlar. İşte bu karşı taraftaki bir peygamberi öğretiyi hafife almak, ciddiye almamak. Onun belge diye sunduğu risalet öğretilerini bir beşer sözü gibi an kavlike diyorlar. Ve ma nahnu bitariki alihetina an kavlike. Bu sözler senin sözlerin diyorlar. Yani hatta bu Hazreti Hud'u anlattığımız daha önceki programlarda yani in huve illa raculun iftira alallahi kezben demişlerdi.
Evet, evet.
Bu adam Allah'a yalan iftira ediyor diye onunla bağlantılı olarak kavlike tamlamasında sözü Hazreti Hud'a nispet ederek söylediklerinin ilahi bir temele dayanmadığını, kendi sözü olarak insanlara aktardığı ifadeler olduğunu bir suçlama ve bir reddediş gerekçesi olarak sunuyorlar. Ve ma nahnu leke bimüminin, zaten biz sana hiçbir şekilde inanmıyor ve güvenmiyoruz. İnanmamakta kararlılık gösteriyorlar. Ve ma nahnu leke bimüminin. Geçen program söylemiştim. Cümlenin başında ma, yani olumsuzluk edatı var. Devam eden kelimenin başında bir bi edatı varsa hiçbir şekilde demektir.
Bir de lam.
Bizim sana inancımız ve güvencimiz sıfır. Yok, böyle bir şey olmayacak kararlılığını ortaya koyuyorlar. Bu onların karşı çıkışlarıyla ortaya koydukları bir başka hususiyet. Bir dördüncü hususiyet, Küfrün mantığında, tabiatında olan bir şey, ilahi öğretilerin sunduğu prensiplerle alay etmek. Yani şimdi ne diyor peygamberler ümmetlerine? Diyorlar ki işte hayat bu hayattan ibaret değil, başka bir hayat var. Yani son saat var, yani kıyamet var, mahşer var, cennet var, cehennem var, hesap var, kitap var, terazi var, mizan var vesaire bir şeyler söylüyorlar. Eğer bunlara itibar etmezseniz bir azap tehdidi var. Bu çok önemli. Azapla tehdit ediyor peygamber. Niye? Çünkü Allah'a karşı işlenen bir suçtan ibaret değil bunların tutumu. Bunların tutumu insanlara karşı bir fesat ve bir tuğyan var. Fe ekteru fîhel fesat ellezîne tagav fil bilad fe ekteru fîhel fesat. Fecr suresinde bu azgın milletlerin ortak özelliği olarak sayılıyor. Toplumda fesatçılık yapmak
Ki helakin gelmesinin de sebebi budur diye söylemiştik.
budur diyor. Evet.
İnanç sadece inanç, pasif düzeydeki inanç bozukluğu değil.
Değil, hayır. Yani Allah inkar değil.
İnkar değil. Bunun eyleme dönüşmüş hali.
Eyleme dönüşmüş hali ve inananlara baskıya dönüşmüş hali. Tağav işte, tuğyan. İşte zaman zaman söylüyoruz. Tuğyan olursa tufan olur işte. Bunlar aslında tufanlarını hazırlıyorlar. Kendi yaptıkları eylemler cinsinden tufanlarını hazırladıklarının farkında değiller. Günahın karşılığı değil bu şey, zulmün karşılığı. Haksızlığın, fesadın ve tuğyanın karşılığı olarak bir tufan hazırlamakta olduklarını bilmiyorlar. Böyle söylüyorlar ve alay ediyorlar. İşte hem birkaç ayette var. Hem Ahkaf suresinde demin okuduğum ayetin devamında var. Hem Araf suresinde var. Fe'tina bima te'iduna in kunte mines sadikin. Hadi bakalım. Eğer sözünde doğru söyleyenlerden isen bize vaat ettiğin şeyi getir bakalım. Aynı Mekkeli müşrikler de bu yolu takip etmiş. Ve yekulune meta hadel va'du in kuntum sadikin. Eğer sözünüzde sadıksanız o vaat ne zamanmış söyleyin bakalım diye alay ediyorlar filan. Bunlar da öyle. Alay ediyorlar. Azap tehdidini hafife alıyorlar. Onların Hazreti Hud'a karşı böyle bir 5 maddelik temel tutumları var.
Evet.
Bunlara karşı şimdi Hazreti Hud'un verdiği cevaplar var. Ne diyor? Diyor ki Hazreti Hud, Araf suresinin 71. ayetinde çok esaslı bir cevap var ama oraya girersem bu Hud suresindekileri okuyamayacağım. Araf suresinin ayetini hatırlatmış olmakla yetineyim. 71. ayet kardeşlerime söylemiş olayım. Hud suresinin 53, 54, 55, 56 ve 57. ayetleri. Bunlara kısa kısa temas etmek istiyorum.
Buyurun.
53. ayette işte onların putlarımızı terk etmeyiz senin sözlerinden dolayı ifadesi var.
O 54. ayette başka bir şey daha söylüyorlar. Diyorlar ki inne kulu illa terake ba'du alihetina bisu'in. Bizim sana şimdi tek söyleyeceğimiz şu. Son güya kendileri karar vermişler. Seni bizim ilahlarımızın bir kısmının çok kötü çarptığını düşünüyoruz. Seni bizim ilahlarımız felaket bir şekilde cezalandırdı yani. Senin aklın başından gitti gibi böyle bir suçlama ortaya koyuyorlar. İşte bir ilah eğer çarpıyorsa, yani çarpan ilah anlayışı çarpık ilah anlayışının sonucudur. Yani öyle bir çarpmadan kimse söz edemez. Allah insanlara akıl vermiştir, irade vermiştir. Kullanırsınız, hangi tarafta kullanırsanız öyle bir akıbetle karşılaşırsınız. İşte onların seni bizim ilahlarımız çok kötü bir şekilde çarpmış sözüne karşılık Hazreti Hud şimdi cevaplar veriyor.
Evet.
Diyor ki kâle inni üşhidullâhe, ben Allah'ı şahit tutarım. Veşhedû, siz de <coughs> şahit olun ki enni beri'un mimma tüşrikûne min dunihi. Allah'ın peşi sıra her neye tapıyorsanız ben o sizin taptığınız şeylerden uzağım. Bakın bir duruş ortaya koyuyor. Yani sen de senin baktığın taraftan haklı olabilirsin gibi böyle bir yuvarlak esnek cümle söylemiyor. Doğrudan açıktan
Sizin şirk eş koştuklarınızdan ben uzağım diyor, beriyim diyor.
ben uzağım.
Bu kadar net.
Evet. Evet. İnni beri'un mimma tüşrikûne min dunihi. Min dunihi demek Allah'ın peşi sıra. Altında, aşağısında. Çünkü onlar da Allah'a inanıyorlar da Allah'a görev biçiyorlar.
Tabii, tabii.
Kendileri Allah sanki kendini tanıtamamış. Onlar bir misyon belirliyorlar Allahu Teala. Onun için o min dunihi ifadelerini şirkler için Allah'tan başka diye değil, Allah'la beraber Allah'ın peşi sıra manasıyla algılamak daha isabetlidir.
Diye yorumlamak daha isabetli olur.
Konu şirkse meseleyi böyle algılamak lazım. Duruşunu ortaya koyacak. Şirkten uzağım. Her türlü şirkten uzağım diyor. İnni beri'un mimma tüşrikûn. Her neyi ortak koşuyorsanız ben ondan uzağım diyor. Bakın bugün adına Müslüman denmesine rağmen şirk denen bu derin çukurun içerisinde yuvarlanan bir takım algılar var maalesef. Elin alemin adamı araya putu sokunca ona müşrik deniyor. Mekkeli müşrikler araya melekleri sokunca onlara müşrik deniyor. Veya işte başka kavimler başka nesneleri araya sokunca onlara müşrik deniyor. Ama biz Müslüman kimliğimizle Allah'la aramıza ne olsa koyuyoruz. Adamından nesnesine varıncaya kadar her türlü hatırı Allah'la aramıza yerleştiriyoruz.
Bu çok tehlikeli bir algı biçimidir. Hiç kimse Allah'ı kendisinden uzak görmemelidir. Allah insana şah damarından daha yakındır. Allah insana kendinden daha yakındır. Öyle ki Allah insanla kendisi arasına girer ve insan artık iradesini kullanamaz hale gelebilir derecede bir yakınlık vardır. Kendisini Allah'tan uzak saymak, Allah'ı tanımamak demektir. Dolayısıyla Rabbimizle bizim ilişkimiz araya başkasını koyamayacak kadar yakın, sıcak ve birbiriyle bütünleşmiş bir ilişki olmak durumundadır. Başkasını araya koyduğunuz zaman işte sanki haşa Allah sizi o araya koyduğunuz varlıktan daha az seviyormuş gibi. Yani Allah sizi araya koyduğunuz varlıktan daha az tanıyormuş gibi. Allah size o varlıktan daha az merhametliymiş gibi bir takım duygular devreye giriyor. Oysa Allah'ın yakınlığı her şeyin üstünde bir gerçekliktir ve hiçbir varlık bizi Allah'ın sevdiği kadar sevemez. Bunun için araya bir şey koymak şirk denen korkunç hastalığın bir tezahür biçimidir.
Amenna.
Buradaki ifadenin böyle genel tutulmuş olması her türlü şirkten uzak durmak mecburiyetinde olduğumuzu bize öğretiyor.
Eyvallah.
Ondan sonra devam ediyor. Fekidûni cemi'an. Sonra meydan okuyor. Hadi bakalım şimdi söyleyeceklerimizi söyledik. Siz de söyleyeceklerinizi söylediniz. Güçlü olduğunuzu sanıyorsunuz. Beni mağlup edeceğinizi düşünüyorsunuz. Hadi bakalım. Fekidûni cemi'an. Hepiniz toplanın bana tuzak kurun. Yahut da bütün bildiğiniz tuzakları bana kurun. Sümme lâ tunzirûni. Bana hiç mühlet de vermeyin. Ne biliyorsanız ardınıza koymayın.
Evet.
Sırası gelir. Sözün bittiği yere dayanabilirsiniz. O zaman da süklüm büklüm efendim bir yalandan teslimiyetçi ruh ortaya koyup da işi efendim hafife almak ya da yani korkak bir tutum içerisine girmenin bir alemi yok. Güçlüyseniz, inancınız delile dayalıysa, bunu kimsenin mağlup edemeyeceğine dair bir kanaatiniz varsa duruşunuz da o kanaatle doğru orantılı olmak zorundadır. İşte fekiduni cemi'an sümme la tunzirun. Şimdi bütün hepiniz toplanın ya da bildiğiniz bütün tuzakları kurun ve bana hiçbir şekilde mühlet vermeyin. Niye? Niye böyle diyor? İnni tevekkeltu alallahi Rabbi ve Rabbikum. Çünkü benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a güvenip dayandım. Allah'a güvenenin sırtı yere gelmez. Allah'a güvenenin yüzü yere dönmez. Dolayısıyla mümin olmak demek aynı zamanda Allah'a güvenmek demektir. Ümmetlerin en büyük sorunu inandıkları Allah'a güvenmeme hastalığıdır.
O itibarla imanın kelime anlamlarından, hatta ahlaki karşılıklarından bir tanesi güvenmek demektir.
Evet.
Onun için imanın geçtiği yerlerde tevekkül kelimesi de geçer. Ve alallahi felyetevekkelil müminun ve alallahi felyetevekkelil mütevekkilun gibi tevekkül kelimesiyle iman kelimesi yan yana aynı cümlenin iki tarafı olarak yer alabilir. Siz nere güveneceğinizin kararını verin. Allah'a güveniyorsanız korkmayacaksınız. Ama bu yan gelip yatmak değil işte. Hazreti Hud'un hayatında olduğu gibi tebliğin bütün esaslarını hayatınızla, pratiklerinizle ortaya koyacaksınız.
Koymanız, temsil etmeniz gerekiyor.
Temsil etmeniz lazım. Çünkü risalet bir temsil kurumudur. Allah adına bir öğreti bütününü insanlığa sunmakla yükümlüsünüz. Bunu yaptıktan sonra karşıdaki adam size bir düşmanca tavır içerisine giriyorsa siz de her şeyi kabullenmiş, kenara bucağa çekilmiş bir görüntü vermeyeceksiniz. İnni tevekkeltu alallahi rabbi ve rabbiküm. Benim de sahibim, sizin de sahibiniz Allah'tır. Öyleyse beni ilahlarınızdan biri çok kötü çarpmış gibi ifadeleriniz doğru değil. Niye? Sahte olan şey insana zarar da veremez. Dolayısıyla tevekkülünüzün nereye doğru olduğunun kararını doğru verin. Doğru yere yaslanın. İnsan hayatında ya Allah'a yaslanır ya şeytana yaslanır. Tevhidi öğreti Allah'a yaslanmayı öğretir. Şeytani dürtüler de insanın şeytanın maskarası olmasına onu sürükler. Burada oraya doğru bir güven kaynağını doğru belirlemeye dair önemli bir öğreti var. Ondan sonra diyor ki ma min dabbetin illa huve ahidun binasiyetiha. Yani siz ne diye beni ilahlarınızın çok kötü çarptığına dair bir şeyler söyleyip duruyorsunuz? Yeryüzünde debelenen hiçbir canlı yoktur ki onun kontrolü Allah'ın elinde olmasın. Allah'ın bilmediği, onun kontrolünde olmayan bir alan yok. Siz bana başkalarının ceza verebileceğinden söz etmeyin. Her canlıyla alakalı her eylem benim Rabbimin kontrolündedir. Dolayısıyla ona güvenip dayanıyorsanız korkmanızın bir alemi yoktur. Başkalarının bu anlamda size esaslı bir ceza vermek gibi bir lüksü ya da imkanı yoktur. Sonra devam ediyor.
Lütfen.
İnne Rabbi ala sıratın müstakim. Benim Rabbim dosdoğru bir yol üzerinedir. Yani Allah'ın sırat-ı müstakim üzere olması aslında Allah'ın ilkeli davrandığının önemli bir göstergesidir. Yani insanlar sırat-ı müstakimi isterler. Allah da sırat-ı müstakim üzere olduğunu söylüyor. Peygamberlerinin sırat-ı müstakim üzere olduğunu söylüyor. Bu ilkeli davranmak demektir. Yani hiçbir şey rastgeleliğe ve saldım çayıra, Mevlam kayıra, vurdum duymazlığına müsait değildir. Allah'a güvenenler bilirler ki Allah onları asla yarı yolda terk etmeyecektir. Ve ondan sonra diyor ki fe in tevellev, her şeye rağmen hala daha yüz çeviriyorsanız eğer, fakat eblâtuküm mâ ursiltu bihi ileyküm.
Benimle size gönderilmiş olan ilahi prensipleri ben size tebliğ ettim. Siz bilirsiniz. Ama sakın ha şöyle zannetmeyin. Bakın cümlenin devamı çok enteresan. Ve yestehlifu rabbi kavmen gayreküm. Rabbim sizden başkasını, başka bir toplumu sizin yerinize getirir. Yani siz Allah için vazgeçilmez değilsiniz. İn yeşe yüzhibküm, dilerse Allah sizi giderir ve ye'ti bi halkın cedid.
Gider yepyeni.
Yeni bir mahluk ya da yeni bir nesil yaratır. Ya eyyühellezine amenu men yertedde minkum an dinihi fesevfe ye'tillahu bi kavmin yuhibbuhum ve yuhibbunehu.
Aynen öyle.
Dinden dönerseniz ne yani Allah'a zarar vereceğinizi mi zannediyorsunuz? Sizden kim dinden dönerse Allah yeni bir toplum getirir. Onlar Allah'ı, Allah da onları seviyor olur.
Tabii.
Dolayısıyla ve yestehlifu rabbi kavmen gayreküm. Rabbim sizin dışınızda başka bir toplumu sizin yerinize getirir. Siz böyle meydan okumalarla Allah'a zarar vereceğinizi zannetmeyin. Ve la tedurrunehu şey'a. Hiçbir şekilde Allah'a zarar veremeyeceksiniz.
Zarar
Buna benzer ifadeler mesela Lokman suresinde de var. Ve lekad ateyna Lukmanel hikmete en işkür lillah ve men yeşkür fe innema yeşkürü li nefsi ve men kefere fe innallaha ganiyyun hamid. Bu ayetleri veya da bu ayet grubunu ifade ederken, tefsir ederken Peygamberimiz buyuruyor ki la yenfa'uhu şükrü men şeker ve la yadurruhu küfrü men kefer. Şükredenin şükrünün Allah'a bir yararı yoktur. Küfredenin küfrünün Allah'a bir zararı yoktur.
bu kadar net.
İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Siz nankörlük yaparsanız çok iş. Allah sizden zengindir. Yani Allah size şey değil ki, muhtaç değil ki.
Muhtaç mustar değildir ya.
Değil. Vallahul ganiyyu. Zengin olan Allah'tır. Ve entumul fukara. Ona muhtaç olan sizlersiniz. Ya eyyühen nas. Ey bütün insanlar. Entumul fukara'u ilallah. Hepiniz Allah'a muhtaçsınız. İşte Hazreti Hud'un Ad kavmine yönelik son ifadeleri budur. Yani ben size yönelik risalet görevlerini tebliğ ettim. Hazreti Peygamber'in veda hutbesinde söylediği gibi hel übelliğüküm, hel eblatüküm, hel bellatüküm ifadelerinin Hazreti Hud'un dilinden dökülmüş şekli de budur. Fe in tevellev fakat eblatüküm ma ursiltu bihi ileyküm. Size gönderilmiş olan hakikatleri, risalet öğretilerini ben size tebliğ ettim. Yüz çevirirseniz siz bilirsiniz. Ama unutmayın. Yestahlifu rabbi kavmen gayreküm.
Rabbim sizin dışınızda başka bir toplumu sizin yerinize getirebilir. Siz sakın ha vazgeçilmez filan olduğunuzu zannetmeyin. Bu çıkışlarınızla Allah'a zarar vereceğinizi hiç zannetmeyin. İnne Rabbi ala külli şeyin hafizun. Muhakkak ki benim Rabbim her şeyin muhafızıdır. Her şeyi koruyandır, her şeyi gözetleyendir. Dolayısıyla bu yaptıklarınız aslında birer tuğyan göstergesidir. Bu tuğyan bir süre sonra tufana dönüşecektir. Onu da bir sonraki bölümde
İkinci kısımda böylece Hazreti Hud'un kavmine karşı suçlamalar karşısında neler söylediğini tamamlamış olduk.
evet 5-6 maddeyle
5-6 maddeyle bunun çerçevesini çizmiş olduk.
çizmiş olduk. Evet.
İkinci kısımda kavmin akıbetini inşallah beraber göreceğiz.
Evet.
Böylesine bir tavır ve duruş sergileyen kavim nasıl bir sonuçla, akıbetle karşı karşıya geliyor? Bunu beraberce işleyeceğiz. Kısa bir moladan sonra efendim.